Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir popit daha açmaktayız. Diyor ki mini popit yumurta. Şurada okuyabilirsiniz. Evet, şimdi açacağım bunu. Kareli çıktı. Dinozorlu değil bu sefer, kareli. Şöyle. Biraz ayıtlaması zor oluyor ama olsun artık. Elimden geldiği kadar. Ay arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şuradan. Çok zor açılıyor. Şöyle. Heh, açtım. Bunu böyle takıyorsunuz. Anahtarlık gibi arkadaşlar. Dur şimdi. Elimde kalmış. Heh. Bakın. Şöyle o kadar tatlı ki. Şimdi arkadaşlar pıtlatacağım. Tam bu e, dokuz tane. Arkadaşlar bu daha kolay. Baksanıza. Hem de çok şirin. Wow, bakın. Çok şirin değil mi? Bu daha kolay hatta. Aa, ama biraz bastırmamız gerekiyor o kadar. Buna ben bin üzerinden altı yüz trilyon veriyorum. Arkadaşlar e, bu da bu şekilde işte. Buradakini şey yapıp şuraya takıp buradakini çıkaracağız ama e, sonra bunu buraya bir şeyler takacağız. E, onu bilmiyorum tam olarak ama sizleri seviyorum. Tekrardan bir pıt yapacağım size. Evet, çok şirin ya. Ben çok sevdim. Arkadaşlar eğer siz de bunlardan almak istiyorsanız e, Yeşilyurt'a geliyorsunuz, A V M Samsun'daki, hemen bundan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.